Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. TESHİL Baştan 17. ders. Sual: En nifasu ma huve? Nifas ne demektir? Cevap: Veddemul haricu. O akan bir kan veya çıkan bir kandır. Akibel viladeti, viladetten hemen önce sonra, yani doğumdan hemen peşi sıra çıkan bir kandır. Min rahimil mar'ati, bayanın rahminden çıkan, viladetten sonra yani doğumun hemen akabinde peşi sıra çıkan bir kandır. Sual: Kem müddetuhu? Nifasın müddeti ne kadardır? Nifas müddeti süre olarak ne kadar sürer? Cevap: Ekseruhu erba'une yevmen. Üst limiti yani üst sınır 40 gün olabilir. 40 güne kadar nifas müddeti sayılabilir. Ve la hadde li akallihi. Azı için ise bir sınır yok. Bir anda olabilir. Hemen olmuş, bitmiş olabilir. Sual: Eyyü hükmün yeteallaku bin nifasi? Nifas ile hangi hükümler gerçekleşir? Yani nifas durumunda olan bir bayan için hangi hükümler uygulanır? Nelere dikkat etmelidir? Cevap: Ahkamuhu ke ahkamil haydi. Nifasın hükümleri hayzın hükümleri gibidir. Hayızda neler yapılmayacaksa nifasta da aynı şeyler geçerlidir. Yemne'u el-salate, dolayısıyla nifas ne yapar? Namazı engeller. Namaz kılamaz nifaslı kişi. Ve oruç tutamaz. Vel vat'e, eşiyle ilişkide bulunamaz. Ve duhulel mescidi, mescide giremez. Ve tavafe, tavaf yapamaz. Ve kıraatel Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'i kıraat edemez. Ve messehu, ve ona dokunamaz da aynı zamanda, ancak illa biğilafin mütecafin, Kur'an-ı Kerim'i içine almış olan, yani bir kalp, kap, kılıf vesaire benzeri bir şey varsa onu dokunabilir. Ancak Kur'an-ı Kerim'in kendisine bizatihi dokunamaz. Ve takdi sama Ramazan, Ramazan orucunu kaza eder. Ve la takdi es-salavat, namazlarını kaza etmez. Kema zekernahu fi ahkamil haydi, hayzın hükümlerini anlatırken anlattığımız gibi Namazlarını kaza etmez ancak orucunu, Ramazan orucunu, farz olan Ramazan orucunu kaza etmesi gerekir. Sual: İzâ veledet, bir bayan doğum yaparsa, çocuk doğurursa, veledeyni iki çocuk yani ikiz şeklinde bir doğum yaparsa bir bayan, fi batnin vahidin tek bir batında, tek bir defada, femin eyyihima hangisinden, o ikisinden hangisiyle yebtedi başlar en nifas, nifas o ikisinden, ikizlerden hangisinin doğumuyla vakit olarak başlanmıştır? Cevap: İptidâ nifasiha, bu şekilde ikiz doğuran bayanın nifazının başlangıcı, nifas vaktinin başlangıcı minel veledil evveli, birinci çocuktandır. Tabi bu inde Ebi Hanife ve Ebi Yusuf rahimehumullah. Allahu Teala onlara merhamet eylesin. Ebu Hanife ve Ebu Yusuf imamlar, bu iki imamın görüşü olarak böyledir. İkizlerden birincisinin doğumuyla o bayanın nifas müddeti başlamış olur. Ve kâle Muhammed ve Züfer, İmam Züfer ve İmam Muhammed ise rahimehumullahu teala, Allah Teala onlara merhamet eylesin. İptidauhu minel veledi thani, o bayanın bu şekilde ikiz doğuran bayanın nifas başlangıcı ikinci çocuğun doğumuyladır diye söylemiş. Sual: İzâ şukka batnul mar'ati, bayanın batnı yani karnı yarılırsa ve uhrice minhul veled, ve çocuk o şekilde çıkarılırsa, hel tesilu bihi nüfasâe, bu durumdaki bu bayan ameliyatla yani kısacası karnı yarılarak çocuğu çıkarılmış bayan nifaslılar sınıfında sayılır mı? Nifas olmuş olur mu? Ve hel yezi aleyhi, ve cari olur mu? Uygulanır mı? Ahkamun nifasi, nifas hükümleri buna cari olur mu? Yani nifas hükümlerini ona uygulayabilir miyiz? Cevap: Lev salet demu, şayet kan akacak olursa min rahimiha, onun rahminden, mines sebilil mu'attadi tabi, şayet mu'tad yoldan, normal yolundan kan gelen, nifas kanının geldiği yoldan kan gelirse bu şekilde karnı yarılarak çocuğu alınmış bayan, tekunu nifasa, bu durumda nifaslı olmuş sayılır, nifaslılar sınıfındandır. Ve tecri aleyha, ve ona icra edilir ahkamun nifasi, nifas hükümleri kendisine uygulanır. Nifaslı bir kişinin yapması gereken şeyleri yapması gerekir.
Velev lem yesil, şayet kan akmasa, bu kan akarsa, normal mu'tat yoldan kan akarsa ki hükmü söylemiştik. Peki akmasa velev lem yesil min rahimiha, şayet rahminden akmazsa demun, kan akışı olmazsa, yekunu bu durumda olur fi hükmül cürhi, cerahat hükmünde olur. Yani herhangi bir yara gibi olur. Misle sairil curuhi, tabi diğer yaralar gibi herhangi bir yarada yapılması gereken şey neyse o şekilde o hükümler uygulanır. Dolayısıyla nifaslı sayılmaz bu durumdaki bayan. Sual. İzâ veledet alel veçhil mu'tadi, yine bir bayan doğum yaparsa alel veçhil mu'tadi, normal yollar ile ve lem yesil eddemu, ve kan akışı olmaz ise minerrahimi, rahminden kan akışı olmaz, kuru bir doğum yapmış olursa, öyle bir doğum gerçekleşirse hel yahkumu bin nifasi, bu durumda bu bayana nifas hükmü uygulanılır mı? Li ecli hadihil viladeti, bu şekilde bir doğumdan, yani kan akmaksızın olan gerçekleşen bir doğumdan dolayı bayana nifas hükümleri uygulanılır mı? Nifaslı diye o ele alınır mı? Cevap naam deniyor. Evet, bu şekilde nifaslı sayılır. Hiye nüfesâ'u, o nifaslılar sınıfındandır. Yecibu aleyhel guslu, dolayısıyla gusül gerekir kendisine. Ve tesumu ve tusalli, ve namazını kılar, orucunu da tutar. Min gayri intizarin, ve intizarsız, yani herhangi bir bekleme, bir müddet, bir süre beklentisi olmadan kan akmadığından dolayı direktmen o yıkanıp ondan sonra farziyetlerini yerine getirmesi gerekir. Sual: Ma tekulune? Siz ne diyorsunuz? Görüşünüz nedir? Fis sakti. Saktı yani düşük hakkında. Bir bayan düşük yapmışsa bu bayanın üzerine hangi hükümler cari olur? Onun ne yapması lazımdır? Bu konuda görüşünüz nedir? Hel tesirel mer'atu bihi nüfesa, bu durumda bayan nifaslılar sınıfından sayılır mı? Nifas hükümleri kendisine uygulanılır mı? Cevap ne'am, evet. Tesiru bihi nüfesâ, bu durumda bayan nifaslar sınıfından sayılır, nifaslı olmuş olur. İzâ zehre ba'du halqihi, o doğan çocuğun, yani doğan derken düşük olarak meydana gelen çocuğun, o düşüğün Bazı yaratılış noktasındaki bazı şeyleri zahir olmuş ve yani belli olmuşsa belirli bir şekilde ise keyedin mesela eli belli ise ev riclin ya da ayağı, ev isbi'in ya da parmağı, ev zifrin ya da tırnağı, ev şa'rin ya da kılları, saçı, bu şekilde bunlardan herhangi biri belli olmuşsa o durumda o bayan nifaslılar sınıfına sayılır, düşük yapmış olsa dahi. Veylem yasur, şayet ortaya bir şey çıkmamış lehu şeyun herhangi bir şey minel a'dayı o sakıtta yani o düşükte uzuvlardan, azalardan, oranlardan herhangi bir şey belli olmamışsa, belli olacak şekle gelmemiş ise fehuve kedemis sail, bu durumda normal o düşük dediğimiz yani düşen çocuk kendisi akan bir kan gibidir. O şekilde o hüküm uygulanır. Rahimi, rahimden akan normal bir kan gibi algılanır. O şekilde ele alınır. Feindame selasete eyyam, şayet bu kan akışı bu defa 3 gün devam ederse ve leyaleha geceleriyle birlikte ve tetekaddemehu tuhrun tamun, ondan önce de bu bayan tam bir temizlik dönemi geçirmiş ise fehuve haydun, bu durumda ki bu düşük olarak dediğimiz o kan dedik, kan gibi sayılır ama 3 gün şeklinde devam etmiş ise ve ondan öncesinde de tam bir temizlik dönemi geçirmişse bu bayan, bu durumda bu kan hayız kanı diye ele alınır. Ve illa fehuve istihadatun, yok 3 gün sürmemiş veya daha öncesinde tam bir temizlik dönemi geçirmemiş ise bu durumda istihaze kanı diye ele alınır. Sual: Ve ma kavlukum fi't-tuhril mutahalleli fi eyyamin nifasi. Ve ma kavlukum, sizin görüşünüz, düşünceniz nedir? Fi't-tuhril mutahalleli, araya girmiş temizlik dönemiyle ilgili fi eyyamin nifasi, nifas günlerinde araya giren temizlik günleri ve 3 gün olur, 5 gün olur, 1 gün olur neyse o şekilde bir kan akışı durma ve temizlik söz konusuysa nifas günleri arasında bu konudaki düşünceniz nedir? Cevap: Et-tuhrul mutahallelu beyned-demeyni, iki kan arasına girmiş olan temizlik dönemi fi arba'ine yevmen, tabi 40 günlük süreç demiştik, en uzun sürecidir nifaslık müddetinin. Bu 40 günlük süreç içinde araya mesela 23. gün veya 17. gün neyse bir temizlik, 1, 2, 3 günlük veya 5 günlük bir temizlik dönemi geçmiş. Ondan sonra tekrar devam etmiş 40 güne kadar veya işte 40 gün dolmadan bitmişse bu şekildeki araya giren bu temizlik müddeti neymiş? Nifasun, nifas diye isimlendirilirmiş.
40 gün arasında bu şekilde giren kan, temizlik dönemi. Sual: El-istihadetu mahiye? İstihade ne demektir? Cevap: hiye ala suverin teaddidetin, çeşitli suretlerde, çeşitli şekillerde olabilir. İstihazenin tek bir şekli yoktur. İstihaze yani hastalık kanı, hayız, nifaz gibi olan sebeplerden dolayı değil de herhangi bir hastalıktan, rahatsızlıktan dolayı akan kan. Bu çeşitli şekillerde olabilir. Yani istihaze kanı diye hüküm vermemiz için bazı şekiller var. Onları açıklayacağız. 1. Lev ra'at eddemu lev ra'at eddeme, kanı görürse ve inkata'a ve kesilirse li'aqalli min selâseti eyyamin, 3 günden daha az sürede fehuve istihadetun, bu istihaze kanı diye değerlendirilir. 3 günden az süre ile geçen akan kanlar istihaze kanı diye adlandırılır. 2. Ve ma zade ala adetiha, yine adetlerinin üzerine ziyade olan günler. Mesela normal adet günleri bellidir. 5 gün sürmektedir normal veya 6 gün veya 7 gün neyse. Bu şekilde buna ziyade olan günler ve caveze tabi ala eşareti ve onu da geçerse, yani normal adet günlerini geçti, 6 günü geçti ve onun da üzerine çıktı, 11. gün oldu. Fekulluhu, bu günlerin yani mesela 6 gün hesaplarsak 5 günün hepsi ey ve ma ba'del adeti, o adetten sonraki günler istihadatun, istihaze kanı diye değerlendirilir. 3. İzâ ra'at eddeme, yine kan görürse bayan, evvele merretin, ilk defa görmüşse, yani ilk defa adet gören, ilk defa adet olayını yaşayan bayan, femtedde ve devam ederse bu kan akışı hatta caveze aşerete eyyamin, 10 günü geçene kadar devam ederse bu durumda feaşeretu eyyamin, bu 10 günlük süreç tuhsebu fil haydi, hayz diye isimlendirilir. O şekilde hesaba alınır, değerlendirilir. Ve mazade 10 günden ziyade olan 11, 12, 13 neyse o 1 veya 3 veya 5 günlük süreçse fehuve istihadatun, istihaze diye değerlendirilir. فَلَوْ اسْتَمَرَّ هَذَا الدَّمُ الْجَارِ, bu akan kan devam ederse minel mübtedeeti, yani bu ilk defa adet görmüş bayanda devam ederse bu akan kan sinine, senelerce, ilk defa adet gördü ve kanı hiç daha kesilmeden devam ediyor bir sene, 2 sene. Bu durumda bunun hayız günleri, yani adetli günleri, normal temiz günleri nasıl sayılacak? Fehayduha aşeretu eyyam, bunun 10 günü min kulli şehrin, tabi her ayda 10 günü adet kanı olarak hesaplanır, hayızlı diye hesaplanır. Ve bakihi istihadetun, geri kalan kısımlar ise istihaze diye değerlendirilir. İstihazenin hükmü uygulanır. 4. Eddemüllezî, o kan ki yine terahu el hamilu, hamile olan, gebe olan bayan görmüştür. Fi eyyami hamliha, hamile olduğu zamanlar, yani gebe olduğu dönemlerde gördüğü kan istihazatun, o da istihaze kanı diye isimlendirilir, değerlendirilir. 5. Ma terahu el hamilu, yine hamile bayanın, gebe bayanın görmüş olduğu hale veladetiha, doğum esnasında minneddemi kan olarak gördüğü şeyler kable hurucil veledi, veledin doğumundan önce tabi, fehuve istihadetun, yine bunlar da istihaze olarak değerlendirilir. Çocuğun doğumundan önce görülen, doğum esnasında tabi, çocuk doğmadan önce görülen kanlar. 6. İzâ kâne limreyetin nifas görmüş kadın için var ise adetun ma'rufetun, bilinen bir adet, yani daha önceden 3-5 gibi çocuk doğurmuş mesela. Doğumundan sonra da belli mesela 25 gün veya 30 gün neyse veya 40 gün bellidir adeti. Her doğumundan sonra o kadar nifas dönemi geçirmiş. Ve zâdet demu ala arba'ine, ve yine bir doğum yaptı bu şekilde olan bir bayan ve 40 günden daha fazla kan akışı devam etti. Femâ zâde alel adeti, adeti üzerine, yani mesela 25 günse normal her doğumundan sonraki nifas olarak geçirdiği dönem veya 30'sa neyse o 30'dan sonraki ve 25'ten sonraki 40'ı da ziyade olarak geçen şeyler fehuve istihadetun, yine istihaze diye isimle adlandırılır, değerlendirilirler. 7. Velev veledet evvele marratin. Bir bayan ilk defa bir çocuk doğurdu. Festemerret demuha, ve kanı devam etti akmaya. Ve cavezel erba'ine, ve 40 günü de geçti ise ferba'une yevmen nifasun. Bu durumda o 40 günlük süreç nifas diye değerlendirilir. Ve mazede 40 günden ziyade olan kısım ise fehuve istihadetun, istihaze diye değerlendirilir. 8. İzâ sakatel hamlu. Haml düşer, yani çocuk düşerse ve lem yasur şeyun minel udvi, ve lem yasur bir şey de belirlenmemişse şeyun minel udvi, uzuvlardan herhangi bir şey belli olmamışsa ve la yumkinu ce'aluhu haydan, ve bu akan kanın hayz diye de değerlendirilmesi söz konusu değilse fehu istihadetun, yine istihaze kanı diye değerlendirilir. Evet, istihazenin çeşitleri 8 tane sayıldı bu şekilde. Geçiyoruz başka bir suale. Ma hiye ahkamul mustahazati. Mustahaze yani İstihaze kanı gören bayanın hükmü nedir? O ne yapmalıdır? Cevap: hiye ket tahirati. Bu şekilde olan bayan tahir olan, yani temiz, yani kan herhangi bir hayız veya adetli veya işte nifaslı gibi olan bir kişi gibi değildir. Normal temiz bayanlar gibidir. Fi hükmü tilavetil Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'i okumak noktasında ve duhulül mescidi, mescide girmek noktasında ve savmil fardi, farz namazları ve nefli ve nafile namazları kılmak ve savmil fardi, farz orucu ve nafli ve nafile oruçları tutmak noktasında ve gaşiyani zevciha, zevci ile birlikte olmak noktasında, bu tür konuların hepsinde temiz kadınlar, temiz yani hayızlı veya nifaslı olmayan normal temiz bayanlar nasılsa o hükmü de onlar gibidir. Bu tür şeylerin hepsini yapmalı, farzları nafilelerde de istediklerini yapılabilir. Lakinneha ancak idâ lem tecid, ancak görmese vakten hiçbir vakit, yani ki illa ve demuha sailun, yani bu akan kan istihade olarak akan kan hiç kesintisiz 24 saat boyunca devam ediyor ve günlerce devam ediyor işte bu şekilde. Yani hep sürekli akma halinde ise fe inna fi hükmül ma'zuri, bu durumda bu bayan ma'zur hükmünde, yani özürlüler sınıfında sayılır. Fetetevedde'u, abdest alır li vakti kulli salatin, tüm vakitlerde, yani her namaz vaktinde, öğle vakti girdiği zaman öğle namazı, ikindi ise ikindi, akşam, her vakit namazında abdest alır. Ve tusalli bihi, ve namaz kılar ma şa'et, istediği kadar, min fardin ev neflin, bu abdest ile o vakit içinde istediği kadar farz ve nafile namaz kılabilir. Ve yentakidu vuduha, onun ancak abdesti bozulur bi hurucu vakti salati, namaz vaktinin çıkışıyla abdesti bozulmuş olur. Yani öğle namazı için ezan okundu, bu abdest alır. Bu şekildeki bir bayan istediği kadar nafile veya farz namaz kılabilir. Ancak ikindi vaktinin girişiyle, yani öğle vaktinin çıkışı veya ikindiyi de almışsa ikindinin veya akşam, her velhasıl herhangi hangi vakitte almış ise o vaktin çıkışıyla abdesti bozulmuş olur. İzâ teveddeet, abdest aldı. Caze leha, caizdir kendisi için en tusalliye, namaz kılsın ve tetufe, tavaf yapsın bil beyti ve temessel Tümessel mushafe ve mushafı da mesedebilir. Yani mushafa, Kur'an-ı Kerim'e elini vurabilir. Bu şekilde abdest aldığı zaman, ama vakit noktasında vakit çıkışıyla abdesti bozulur. O diğer şekilde abdest aldığı zaman diğer şeylerini de yapabilir artık. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.